Piyasa masasından günaydın. Ben Zeynep Erataman. Para Piyasaları Müdürümüz Serdar Pazı bana eşlik ediyor bu sabah. Piyasalardan bugünkü beklentileri konuşacağız. A L V Grup Başdanışmanı Burak Arslan'la öncelikle değerlendirelim. Ee, Burak Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. E, dünküne çok benzer bir şekilde döneceğim size bugün de. Çünkü yine e, bir rekor seviye Borsa İstanbul'da geride kaldı ama bu defa dolar bazlı ikinin de aşılması söz konusu oldu. E, dün de dikkat çekmiştiniz. Bu haftanın verisi Amerika'da enflasyon verisi olacak demiştiniz. E, gün geldi çattı. Neler beklersiniz piyasalardan? Farklı senaryolar üretecek olursak verinin e, beklentiyi ıskalaması durumunda oynaklık artar mı, ne dersiniz?
Zeynep Hanım, çok doğru söylüyorsunuz. Veri ıskalarsa biraz oynaklık bayağı bir artar. Çünkü şu anda piyasalar olumluyu satın alıyor. Özellikle işte yüz onlardan beri dolar endekslerindeki yüz dokuz üç yüzün altına indiğimiz anda hafta başında dolar endeksinin yüz yedilere kadar sarkma ihtimalini konuşuyorduk. Burada da muhtemelen piyasalar akşamki enflasyonu e, olumlu bekliyorlar. Ama tabii burada yarınki e, çekirdek taraf da çok önemli olacak. Dolayısıyla dolar endekslerinde yüz yedi altı yüz gibi bir desteğimiz var ama dolar endekslerinde özellikle yüz altı dokuz yüzler çok önemli. E, verinin iyi gelmesi durumunda buralara kadar sarkmalar olabilir. Ama veri e, ters köşe yaparsa bu sefer bütün bu olumluluğu terse çevirebiliriz. Şimdi e, S and P tarafına baktığımız zaman e, geçen sefer dört bin iki yüz dört bin yüz bandımız vardı. dört bin yüzün kırılmasıyla beraber o Powell'ın e, soğuk duş etkisi yapan konuşmasıyla beraber üç bin dokuz yüzlere gevşemiştik. Sabah saatlerine tekrar o dört bin yüzlere geldiğimizi görüyoruz. Ee, Nasdaq tarafında on iki bin sekiz yüz önemli bölgesine geldiğimizi görüyoruz. Dolayısıyla piyasa şu anda olumlu fiyatlıyor. Bunların bir üst baremleri S and P'de dört bin iki yüz, Nasdaq'ta on üç bin yüz yetmiş altı. Yani muhtemelen bugün piyasa olumluyu fiyatladı. Ee, bence olumlu bir veri geldikten sonra piyasanın yukarı tepkisi biraz sınırlı olabilir. Yarınki çekirdeği görmek isteyebilirler. Ee, özellikle gümüş tarafında, altın tarafında da hareketlenmeler var. Gümüş tarafı yirmi dolarlara geldi. Çok sert bir hareket yaptı. Altına göre bayağı bir ayrıştı. O daha çok düşmüştü. Ee, o taraflarda da olumlu hava var. Bitcoin tarafında olumlu hava var. Bizim taraf, e, <laughs> bizim tarafı açıkçası e, bir zamanki bu altcoin rallisine benzetiyorum. E, yani maşallah e, bankalar yüzde beş yukarıda açıyor. Sonra tavan kilitleyip kapatıyoruz. Genele yayılıyor mu diyorduk. E, dün ilk defa uzun zamandan sonra sanayiler, holdingler de hareketlenmeye başladı. Şimdi buradaki sıkıntı şu. E, evet borsamız ucuz mu? Evet. Hala ucuz mu? Evet. Bankacılık hala ucuz mu? Evet. Ama bu kadar çabuk gelmek veya Eylül başından beri baktığınız zaman takas oranlarına yabancının çok fazla bir iştiraki olmadan bu kadar bu seviyelere gelmek, sadece vadeli kontratlar üzerinden bu kadar agresif bir şekilde hani açıkçı yakalayarak buraya gelmek e, işin fundamental tarafını biraz zayıf bırakıyor. O da biraz açıkçası profesyonelleri rahatsız ediyor. Çünkü herkeste şu soru var.
E, yarın öbürsü gün bankacılığa bir satış gelirse bu piyasada gidemeyen diğer hisseler geri çekilir mi? Yoksa işte bankacılıktan çıkıp bu sefer holdinglerle mi yüklenirler? Şimdi bunu bilecek tek kişi bu hareketi yapan e, yatırımcı grubu. Geldiğimiz noktalar e, iki yüz on beş dolar, iki yüz yirmi beş dolar hedeflerimize doğru gidiyoruz. T L bazlı olarak BIST yüze bakarsak kısa vade destekleyebileceğimiz bölge üç bin altı yüz on üç, onun aşağısında üç bin beş yüz kırk yedi var. Dalga boyları çok geniş gerçekten. Ee, dediğim gibi buradaki olumlu hava bir şekilde devam ediyor. Ee, küçük yatırımcı borsaya gelen güzel para kazanıyor. Ama dediğim gibi burada gözlerin devamlı bu bankacılık V I O P kontratlarında olmasında fayda var. Çünkü orada gelebilecek bir satış global e, piyasayı bozar mı? İşte bu esas soru Zeynep Hanım. Bunu da açıkçası dediğim gibi teknik analizden veya bizim yapabileceğimiz çok fazla bir yorum kalmıyor. E, ama dediğim gibi e, hareketin devamını iki yüz on beş iki yüz yirmi beş dolarlara kadar bekliyoruz.
A L V Grup Başdanışmanı Burak Arslan, çok teşekkür ederiz değerlendirmeler için. Biz de istersen piyasadaki fiyatlamayı konuşalım Serdar bu sabah itibariyle. Şimdi Amerika'da enflasyon verisi gelecek ama ekonomistler terminalde diyorlar ki manşet rakam belki tepeden dönmüş olacak. Çekirdek tarafta ise bir miktar daha yukarı yönlü hareket görme ihtimalimiz var. Ama her şartta iki yıllık haricinde başa baş seviyelerine baktığımızda enflasyon beklentilerinde de bir azalma görüyoruz Amerika Birleşik Devletleri'nde. E ne dersin, Fed'in toplantısı öncesinde herhalde alacağımız en önemli veri bugünkü değil mi?
Evet ama yani bugünkü verinin hani Fed'in beklenti e, fonksiyonunu çok fazla etkilemesi beklenmiyor. Yani şöyle aslında değerlendirmek belki daha doğru.
Hı hı.
Şu an Avrupa Merkez Bankası da Fed de yıl sonuna kadar arttırabilecekleri, yani piyasadaki risk iştahını çok fazla bozmadan arttırabilecekleri maksimum faiz arttırımını yapacaklar. Yani bunu çok fazla veriye bakmadan, çünkü hani manşet veride o petrol fiyatı yaşanan geri çekilmeyle beraber, yani hatırlayalım yüz otuz yüz kırk dolarlara gitti petrol fiyatı. Ee, Ukrayna-Rusya savaşının hani tepe yaptığı, işte başka Avrupa Birliği'ne de iş sıçrar mı, işte Amerika ile Rusya karşı karşıya gelir mi vesaire endişeleriyle. Oradan beri peyderpey geri geliyor ve son bir iki ayda düşüş resesyon beklentilerine biraz alevlenmesiyle beraber artıyor. Şimdi o geri çekilmenin, yani gıda enerjinin ana manşet rakam üzerindeki etkisi yadsınamaz tabii. Yani enerji tek başına şu an yüzde sekizlerde olan enflasyonun yüzde üç, üç buçukluk kısmını oluşturuyor. Dolayısıyla hani petrol işte yüzde beş, yüzde on daha geri geldikçe orada da ister istemez geri çekilme. Ama senin dile getirdiğin gibi yani gıda enerji hariç baktığım ana trend, yani F E D esas işte neye bakıyor? P C E deflatörüne bakıyor. Yani o taraftaki geri çekilme daha sınırlı kalabilir. Bu zaten Fed'i ve Avrupa Merkez Bankası'nı daha hızlı aksiyon almaya, piyasa beklentilerinden biraz daha şahinleşmeye doğru iten o ana trenddeki bozulmayı görme. Yani gıda, enerji, işte bu sene küresel kuraklık olur, işte gelecek sene hava koşulları daha iyi olur, e, bolluk yaşanabilir ya da işte enerji tarafında e, bakıldığında sorunlar atlatılabilir. Ukrayna-Rusya savaşı belli bir noktaya evrilir vesaire. Ama e, Onlar hariç bırakıldığında özellikle hizmet sektöründeki fiyatlama davranışlarındaki katılık daha onları hızlı aksiyon almaya doğru itti ve esas itibariyle yani Fed'in bir beklentisini Eylül toplantısında değil ama yılın geri kalan onlar için iki toplantısında değiştirebilecek bir şey varsa o da çekirdek enflasyonun beklentilerden daha az gelmesi ya da oradaki ana trendin bozulduğuna kanaat getirmesi olacaktır.
Şimdi bir yandan tabii bunu takip ediyoruz. Diğer taraftan Avrupa Merkez Bankası senin de tabirinle bir miktar rol çalmış oldu aslında Fed'den.
Evet.
Dolayısıyla işte birinin altına gelen bir parite hareketi geçen hafta içerisinde takip ettik. E, bu hafta bakıyoruz e, Avrupa Merkez Bankası'ndan şahinleşen tahminlerin üzerine bir de Amerika'dan gelen e, belki tepede geride kaldı e, dedirtecek bize şekilde bir enflasyon veri seti söz konusu. Euro dolarda şu anda bir sıfır bir otuz sekiz e, seviyesi ekranımıza geldi. Dolar endeksi yüz sekiz sıfır sekizde. E, Bloomberg dolar endeksi de bu arada üç gün arka arkaya bir aydır ilk kez değer kaybına yönelmiş durumda. Dolar T L tarafı da on sekiz yirmi üç ellide. E, terminal bugün diyor ki beş buçuk milyar dolarla rekor kıran net hata noksana rağmen ve cari açığın yüksek gelmesine rağmen, beklentilerin üzerinde gelmesine rağmen dolarda T L'ye karşı çok bir hareketlilik olmadı. E, para piyasası adına buradan nasıl bir sonuç çıkartabiliriz?
Ya tabii şimdi dolar T L'de bakıldığı zaman hani belirli bir hassasiyet olduğu, belirli bir bölgede kalma arzusu olduğu çok açık yani. İşte ihracatçıların gelirinin önemli kısmını Merkez Bankası'na devretmeleri, Merkez Bankası'nın hani yılbaşından bu yana bu şimdi Türkiye bakıldığında yıllık değil mi iki yüz elli milyar dolar civarı bir ihracat yapan ülke. Hani bunun yüzde kırkı dediğimiz zaman altmış milyarın üzerinde altmış beş milyar bir rakama tekabül ediyor. E şimdi yılbaşından bu yana yaklaşık sekiz ay geçti, dokuzuncu ayın içerisindeyiz. Bir hani bu yönde bir rezerv artışı var mı Merkez Bankası'nda? Yok. Hani brüt rakamda işte son birkaç haftada muhtemelen işte Rusların e, nükleer enerji santrali vesaire doğrultusunda getirdiği, park ettiği belirli bir meblağ var ama onların haricinde yani bu Merkez Bankası'na devrolan, işte K K M aracılığıyla devrolan, e, ihracat geliri aracılığıyla devrolan işte reskont kredilerinin geri dönüşü döviz cinsinden oluyor.
Hı hı.
Yani o birikimi görmüyoruz. Dolayısıyla bir şekilde devri daim olarak bu sistemde arz eksikliğini kapatmak amaçlı kullanılıyor ve hani işte Euro T L mesela yeni zirvelere doğru hani geliyor. İşte parite mesela bir sıfır ikilerin üstüne gitse bir sıfır ikiye elli düşüş trendinin sonlanması anlamında teyit eder nitelikte olacaktır. Onun üzerinde tabii anlık hareketlerden ziyade kapanışlardan burada bahsetmek daha uygun olacaktır. Hani oradaki hareket aslında hani kur tarafının çok full piyasa fiyatlaması ya da risk iştahıyla şekillenmediğini gösteriyor.
Şimdi bir yandan tabii burayı takip ediyoruz. Diğer taraftan da tahvil ihaleleri var Hazine'nin bu hafta içerisinde.
Evet.
E, dün on yıllık vadede değil mi borçlanma vardı.
Evet.
E, o tarafa döndüğümüz zaman e, bileşik getiri yüzde on bir nokta yirmi yedi oldu. on altı nokta üç milyar T L'likte borçlanma gerçekleşti. Bugün ve iki yıllık ve beş yıllık vadelerde borçlanma var ajandada. iki yıllıkta tahvil ihalesi, beş yıllıkta ise kira sertifikasının doğrudan satışı gerçekleşecek. E, nasıl bir iştah görebiliriz onu da konuşalım istersen. Çünkü genelde beş yıl ve üzerindeki kağıtları tabii Merkez Bankası'nın bankalara getirdiği regülasyonla son dönemde gerçekten çok kuvvetli talepler gördük biz değil mi ta- tahvil ihalelerinde?
Evet tabii yani Bir ay içerisinde yapmayı planladığı borçlanmayı tek tahvilde gerçekleştirdiğini gördük. Yani geçtiğimiz dönemde beş yıllık ihraçta mesela otuz milyarın üzerinde satış gerçekleşti.
Hı hı.
Bu tamamen hani ben bu tahvili buradan alırsam işte çok iyi olacak, risk iştahı çok iyi.
Değil, mecburum.
Yani bunu ben bir şekilde kendi bilançomda rasyoları gözetmek adına bulundurmak durumundayım. Yani çok fazla maliyetine bakılmadan ben işte benim bilançomun büyüklüğü işte şu kadar milyar dolar, bunun karşılığı bu kadar milyar T L ise işte yabancı para zorunlu karşılığı ben şu kadar tutuyorsam bunu almak durumundayım.
Evet.
O gelene kadar da daha da var yani o yıl sonuna kadar e, bakıldığı zaman belirli bir talebi oluşturacak.
Şimdi oraya yine konuşmaya devam edeceğiz ama bu arada borsa açıldı. Borsa açılışı itibariyle üç bin yedi yüz dokuz puandayız. Yine rekorlu bir açılış. Zira dünkü gün içi rekor seviyemiz üç bin altı yüz elli puana işaret etmişti. yüzde bir nokta altmış dörtlük kazanım var borsada. elli dokuz puan yukarıda başladık güne. E, mali endeksleri güne başlarken yüzde bir nokta seksen yedi, sanayi endeksi yüzde sıfır nokta doksan yedi ve banka endeksi yüzde iki nokta elli yedi alıcılı bir seyirle günü karşılamış vaziyette. Kurları az önce dile getirdiğimiz için hemen şu banka endeksinden bir yola çıkalım istiyorum Serdar. E, dün de bakıyorum yüzde beş nokta doksan sekiz kazanım var. Bir önceki gün en çok kazanan da zannediyorum bankalar. Şimdi az önce konuştuğumuz bu tahvil hareketi bankalar için orta ve uzun vadeye baktığında bir risk teşkil eder mi? Orayı da sorgulamak lazım belki. E, çünkü bilhassa on yıllık kağıtlara bakıldığı zaman T L cinsi tahvil faizi ile dolar cinsi tahvil faizi arasında pek bir fark kalmış gibi gözükmüyor artık.
Yok tabii, yani bakıldığında hani bankaların işte ticari kredi vesaire fiyatlamasında hani belli oranda tahvil tutma yerine işte üç kat döviz bulundurman e, cezai yükümlülüğü yerine getirmeyi kendileri için daha uygun bulduğunu ve ama bunun üzerine de B D K'dan işte bu senin için bir opsiyon değil, bunu yapmaya devam edersen idari para cezası söz konusu olduğu şekilde bir daha uyarı geldi. Yani bankalar da ellerinden geldiği kadar hani daha dengeli, hani dediğin gibi yani ben döviz karşısında elde edebileceğim nema oranı T L karşısında elde edebileceğim nema oranından çok farklı değilse hani o riski çok fazla almak istemem bilanço yönetimi açısından.
Hı hı.
Dolayısıyla hani şu an itibariyle işte ticari kredi belirli faizin üzerinde eğer sen belirlemeye çalışıyorsan işte bir miktar tahvil bulundurman gerekiyor. Yabancı para zorunluluğu karşılığına karşılık e, enflasyon endeksi tahvilleri çok fazla koyamıyorsun çünkü onlara belirli bir haircut uygulanıyor. Yani değerlemesi e, güncel cari fiyatından yapılmıyor. Ona mukabil sabit kuponlara ağırlık vermek durumundasın. Dolayısıyla beş yıl ve üzeri o şekilde. Şimdi iki yıl ve yani bugün ihalesi yapılacak olan iki yıl ve hani getiri eğrisinin daha kısa tarafına bakacak olursak da Merkez Bankası'nın doğrudan alım ihaleleri var. Yani bankalar belki beş ila on yıl arası tahvillere olduğu kadar değil ama o işte doğrudan alım ihalelerine de işte bir yerden teklif vermek durumundalar. Ona mukabil o tahvillerde de yatırım yapıyorlar. Yoksa yani borsadaki hareket, işte bankacılık endeksinin belirli bir ivme kazanması vesaire de hani işi temel gerekçesi tabii bu kadar Her gün yüzde üç, yüzde beş işte banka hisselerinin tavan olması, ertesi gün bir daha o yüksek performans yenilemesi, hiç kar realizasyonu gelmeden vesaire.
Evet.
Hani şuna benzetmek mümkün. Yani enflasyon öyle bir yere geldi ki bir de hani manşet enflasyonla yaşanılan, hissedilen, yani paranın alım gücünün gerçekten erimesi, markete gittiğin zaman karşılaştığın fiyatlarla geçen sene elindeki yüz lirayla yaptığın alışverişi bu sene kaç lirayla yapabiliyorsun? Yani bu da kişiden kişiye, bölgeden bölgeye vesaire değişebilir. Şimdi o hesabı yaptığın zaman yani işte mevduatta, işte bonoda, herhangi bir diğer sermaye piyasası aracında elde edebileceğin gelirin getiri belli. Ve bunun hani enflasyonla uzaktan yakından alakası yok. Dolayısıyla endeks içerisinde de hani belirli bir karlılığı bu yüksek enflasyonist ortama rağmen hani fiyatlarına yansıtan, işte hani markete gidip aldığımız zaman ya da işte bankalar mevduatı kaçla topluyorlar, Merkez Bankası'ndan kaçla fonlama yaratıyorlar. Hı hı. Ondan sonra onu işte ticari kredi, ihtiyaç kredisi vesaire kaçla plase ediyorlar. Yani onların da net faiz marjı tabii bakıldığı zaman belirli bir seviyeye gelmiş durumda. Bunlar fiyatlanıyor ama hani bunun böyle olması, yani ucuzluk bir bakıldığı zaman tabii ki geçer sebeptir ama yeter sebep değildir. Yani yeter sebep de işte bu pozisyonlanma, yani kaynağı tam olarak açıklanamayan, çünkü yabancı menkul kıymet takasında öyle bir artış söz konusu değil. Artık hani yabancı aldıktan sonra hani virman mı oluyor, ne şekilde oluyor, yani onun mekanizmasını tam anlamıyla çözebilmiş ve işte alım şuradan geliyor, işte Körfez bölgesinden geliyor, işte Amerika'da bir fon alıyor, işte Brezilya'da emeklilik fonu T L varlıklara yüzde iki plase etmeye karar verdi gibi hani somut bir şey ortaya koyamıyoruz. Dolayısıyla hani ucuzluk tabii ki hani bunların altını dolduran bir şey ama hareketi başlatan, bu pozisyonlanmayı bu kadar farklı kılan bu kadar kısa sürede hani nedir? Onun kaynağını tam olarak ortaya koyabilmiş değil kimse.
Şimdi e, tahviller tarafında gördüğümüz faiz hareketi için bu sabah da yine Dünya Gazetesi manşetinde de vardı, bir anomali olarak bahsediyorlar. E, mesela Profesör Doktor Hakan Kara diyor ki dolar cinsinden tahvil faiziyle T L tahvil faizinin birbirine bu kadar yaklaşması normal piyasa fiyatlamasını yansıtmıyor. E, Doçent Doktor Atılım Murat'ın bir yorumu var e, T O B E T Üniversitesi'nden. O da diyor ki faizlerin bir noktada artacak olması zorunlu olarak tahvil alan bankacılık sektörünün en büyük riskidir. E, bunu tabii önümüzdeki süreçte e, takip etmek lazım. E, sen de az önce söyledin, bankaların bilanço yapısı da e, bu anlamda e, farklılık tabii ister istemez e, gösteriyor. E, bugün bu arada takip edeceğimiz üç önemli veri var. Onu da yine e, hatırlatalım. E, sanayi üretimi verilerini takip ediyoruz. Aynı zamanda perakende ve ciro endekslerinin de bir on saniye içerisinde açıklanması bekleniyor. E, sanayi üretimi tarafında daha önce aylık yüzde bir nokta üçlük bir artış seviyesi görmüştük. Yıllık tarafta da yüzde sekiz buçuk civarında bir artış yaşanmıştı. Hemen şöyle bir bakıyoruz. Şu anda aylık veri geldi. yüzde altı nokta iki yanlış görmüyorsam bir azalışa işaret ediyor. Sebeplerini biraz sonra konuşacağız. Bir önceki veri yüzde bir nokta üç artışa dediğimiz gibi işaret etmişti. Yıllık tarafta da sanayi üretiminin artışı yüzde iki nokta dört seviyesinde gerçekleşti. Dediğimiz gibi bir önceki artış seviyesi yüzde sekizler civarında olmuştu. Ciro endeksleri tarafı Temmuz'da yüzde yüz yirmi iki nokta dört artış gösterirken diğer yandan perakende satış endekslerinde de hacim yıllık yüzde ikilik bir artış gösterdi. Dolayısıyla burada da aslında enflasyonu belki bir miktar ölçmek mümkün. Demek ki fiyatlara bir miktar yansıtılabiliyor gelen veriler. Şimdi hemen bir bakalım sanayi üretimi tarafında kırılımlarda neler dikkat çekiyor. Hemen ben de açmaya çalışıyorum. E, oldukça e, küçük açıldı yazılar. Şimdi bir başka taraftan deneyelim. Sanayinin alt sektörlerine baktığımızda iki bin yirmi iki yılı Temmuz ayında madencilik taş ocakçılığı sektör endeksi bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde on buçuk azalma gösterdi. İmalat sanayi sektör endeksi yüzde dört nokta bir artış gösterirken elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretim ve dağıtım sektörü endeksi yüzde altı virgül sekizlik bir azalışla karşımızda. Aylık tarafta yüzde altı nokta ikilik bir azalma var dedik. Oranın da kırılımlarına döndüğümüzde alt sektörlerde Temmuz ayında madencilik ve taş ocakçılığı sektör endeksi bir önceki aya göre yüzde iki virgül altı, imalat sanayi sektörü endeksi yüzde altı virgül altı, elektrik, gaz, buhar ve iklimlendirme üretim ve dağıtım sektörü endeksi ise yüzde üç virgül birlik bir azalma ortaya koymuş durumda. E, şöyle bir üretimde e, değişikliklere yıllık tarafta mesela baktığımda e, dediğimiz gibi madencilik taş ocakçılığında yüzde on buçuk civarında bir düşüş var. Artış tarafında yüzde yirmi yedi virgül dokuzda yüksek teknolojinin yine dikkat çektiğini görüyoruz. yüzde sekiz virgül dokuzluk bir artışta orta yüksek teknoloji tarafında görülmüş durumda. Yine sermaye malı tarafında yüzde on virgül sekizlik bir artış, dayanıksız tüketim malı tarafında yüzde beş virgül dokuzluk bir artış olduğunu da belirtelim. Bu da yine enflasyon beklentisiyle öne çekilen talebi ne kadar yansıtır onu belki konuşmak lazım. Diğer tarafta aylık değişimlerde de yüksek teknoloji dışındaki tüm kalemlerde azalış olduğunu belirtelim. Bir kez daha altını çizelim. Sanayi üretimi tarafında aylık bazda yüzde altı virgül ikilik bir azalış meydana geldi. Yıllık tarafta da yüzde iki virgül dörtlük bir artış var ki beklentinin altında görünüyor. Ee, nasıl yorumlamak lazım? Ee, değerlendirelim. Piri Reis Üniversitesi'ne döneceğiz bu sabah. Öğretim üyesi Profesör Doktor Oral Erdoğan hocamız bizimle birlikte. Oral hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Sanayi üretiminin Temmuz'da bir miktar ivme kaybettiğini görüyoruz. Ee, nasıl yorumlamak lazım? Acaba Merkez Bankası'nın da son metinde atıfta bulunduğu ivme kaybına işaret eden bir veri setiyle mi karşılaştık?
Ee, öncelikle iyi yayınlar. Ee, şimdi sanayi üretimi geçtiğimiz senede de bu aylık bazda baktığınızda bir e, Temmuz özelinde gerileme e, normal kabul edilebilecek bir durum diye düşünüyorum. E, yıllık bazda baktığınızda da baz etkisi anlamında da bir hafif yukarı olması e, sanayinin en azından geçen sene göre ılımlı yükseldiğini gösteriyor. Bir de aylık e, aylık baktığımız zaman Bir aydan öteki aya bakarken e, arındırılmış bir şekilde e, veriye de bakmak gerekiyor. Ben şu anda direkt ekrana bakamadığım için görmedim o veriyi ama orada o derece sert olmadığını düşünüyorum. Siz görebiliyor iseniz eğer e, iki tane etki vardır biliyorsunuz. Takvim ve mevsimden de arındırılmış ve sadece takvimden arındırılmış olarak bakma anlamında. E, ama e, sizin dediğiniz genel düz baktığımızda bile e, yüzde altı civarındaki bir azalma Merkez Bankası'nın e, da beklentileriyle biraz uyumlu. Bu sadece düz bir e, dediğim gibi ivme kaybından ziyade, ivme kaybı bence de var. E, bunun sebeplerinden birisi de küresel olarak e, özellikle Çin tarafındaki e, yavaşlamanın dünya ticaretindeki bir yaşanan sıkıntının etkisi oldu. Ben sizin yayınlarda paylaşmaya çalışmıştım üç dört aydır. Baltık Kuru Yük Endeksinde tarihi düşüşler yaşanıyor diye üç binin üzerlerinden bine doğru e, yani yüzde yetmişe varan bir düşüş yaşanmıştı. Bu ticaretteki daralma e, Türkiye'ye olumsuz e, etkileme sinyalini özellikle sanayi tarafında verdi diye düşünüyorum. Bir de bunun üzerine şimdi son bir ayda özellikle biliyorsunuz Merkez Bankası'nın politika faizini düşük tutmasıyla birlikte e, alternatif, yani karşısında ne yapabilirim diye düşündü. Kredi tarafını biraz daha sıkılaştırıcı e, önlemler açıklandı biliyorsunuz e, Ağustos'ta. E, bir de Ağustos ayında e, e, hemen de bankalar selektif olup doğru kredileri sanayi tarafında seçemeyebileceği için e, ufak da öyle bir etki gelebilir. E, ve bu genel e, sizin yayınlarda da uzmanlar da paylaşıyor. E, Türkiye'nin yıllık büyümesinin ilk iki çeyrekte olduğu gibi takip eden yılın son iki çeyreğinde olmayacağı e, konusunu da bugünkü açıklanan veri teyit ediyor. Benim beklentim sene sonu için yüzde beş virgül iki civarına e, daha da e, güçlü hale geldi gibi hissediyorum bu açıklanan veriyle.
Hocam bu doğrultuda acaba cari denge ile beklenti ile ilgili beklentiniz nasıl, bir de onu sormak isterim dün gelen veriler ışığında.
Evet, önemli bir konu. Türkiye biliyorsunuz ne zaman e, cari tarafta açık daha fazla verebilir hale geliyor ise ithalata dayalı bir büyümeye e, e, mecbur kalıyor gibi bir durum oluyor. Şu anki durum biraz ona yaklaştı. Ben bu açıdan doların da ucuz kaldığı kanaatine e, varıyorum. Hatta buradan sonra bu biliyorsunuz e, kur korumalı e, hesaplara da baktığınızda e, bir ay iki ay önceki e, faiz kazananlar ki hazinenin para kazandırdığında dahil düşünüyorum bunu yüzde kırkların üzerinde bir getiri sağlamış oluyorlardı yıllık ifadeyle. Ama son birkaç gündeki bozulan hesaplara, yani kapanan hesaplara baktığınızda ise dolardaki artışın son üç ayda örneğin az olması nedeniyle daha aza indiğini görüyoruz. Yani bu açıdan e, cari açı şu andaki fazlalığı aslında e, doların nispeten e, ithalat yapmaya elverişli olması, Türkiye'nin dış dünyadan iç dünyaya göre daha rahat dış e, mal bulabilmesi, hatta bir kısım mallarda da daha ucuzu bulabilmesinin işareti oluyor. Sanayici açısından da e, ne yazık ki yine e, dışa bağımlılığın e, mecburen e, bir nebze yükselmesine sinyal veriyor. E, bu da e, model konusunda Türkiye'yi birazcık daha e, sıkıntılı hale getirebilir. Umarım yeni tedbirler açıklanır bu konuda. Çünkü yatırım, büyüme, istihdam yaparken aynı anda şeyi e, cari açığı daraltalım, küçültelim diyorsunuz ama maalesef açık yüksek seyrediyor ki potansiyelde onu gösteriyor şu anda.
Bir de hocam tabii en büyük ticaret ortaklarımız hep Avrupa tarafından olduğu için beklentiyi sormak isterim size ihracatçı adına bundan sonraki süreçte.
Ya, ya Avrupa tarafı e, e, beklentinin dışında e, bir hareket yapıyor gibi zannediliyordu ama yani son birkaç haftanın verisine baktığımda aslında e, sıkıntılı süreci bir derece aştı gibi hissediyorum. Avrupa'nın tek şarta bağlı olayı ki bunu Lagarde da açıklıyor biliyorsunuz, enerji maliyetlerine de, daha doğrusu enerji maliyetlerinde olabilecek e, Rusya-Ukrayna geriliminin yükselmesi ve bazı kapanmalar geliyor biliyorsunuz e, ilgili kaynaklarda. Öyle olursa çok ciddi bir risk var. Ama ben o riski riske karşı başta Almanya, Fransa'nın ciddi tedbirler aldığını düşünüyorum. E, faiz veri mevsimine de baktığımda A B Avrupa Birliği'nde daha önceden kaygı duyulan resesyon olasılığının düştüğünü düşünüyorum. Bu çerçevede e, Avrupa tarafında Türkiye'nin sıkıntılanması için tek e, ortada faktör, kalan faktör enerji maliyetlerindeki hızlı yükselme endişesi olabilir. Ki ben onun olabileceğini şu anda çok yüksek olasılık görmüyorum.
Piri Reis Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Oral Erdoğan hocam çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızı bizimle paylaştığınız için. Böylece Serdar Pazı ile beraber bugün de piyasa masasını noktalıyoruz efendim. Yarın sabah tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.